Bizim ameliyatlarda veya çeşitli işlemlerde kullandığımız bu cerrahi eldivenler, o incecik olanların keşfi çok ilginçtir. Bir aşkla doğmuştur. John Hopkins'te bir Amerikalı cerrah, cerrahinin babalarından bir tanesi Halsted. Kendi adıyla keşfettiği çeşitli ameliyat türleri, dikiş teknikleri var. Böyle bir cerrah. Çalıştığı hastanenin başhemşiresiyle de sevgili. Daha sonra da evleniyorlar, eşi oluyor. O dönemde eldiven falan kullanılmıyor. Ameliyata girerken eller antiseptikle yıkanıyor, temizleniyor ve çıplak elle ameliyat yapılıyor. Tabii antiseptikler bakterileri tamamen ortadan kaldırmadığı için de hastaların büyük bir bölümünde infeksiyon gelişiyor. Ameliyat başarılı da olsa hastalar infeksiyon nedeniyle kaybediliyor. Bu söylediğim yıllar 1900 yılı öncesinde. Çünkü Halsted 1922 yılında ölmüş. Bu eldivenin keşfi de 1900'lerin başında oluyor. Şimdi sevgilisi olan Caroline bu antiseptik solüsyonlarla yıkandığı zaman, ki bu antiseptiklerin içeriğinde asitler var, egzamaları çok şiddetleniyor. Bütün kollarına kadar her tarafı yara oluyor. Bunun üzerine de düşünüyor, gidiyor bir lastik üreticisine. Mümkün olduğu kadar ince, çalışırken hassasiyeti bozmayacak eldiven ürettiriyor ve Caroline'e kullandırıyor. Daha sonra da tüm cerrahide, cerrahi branşlarda hemşirelerin, doktorların, personelin, patologların eldiven kullanmasını zorunlu tutuyor. Yani eldivenin keşfi bir aşk hikayesine dayanıyor. Bu eldivenler kullanılmaya başlandıktan sonra da infeksiyon oranlarında çok belirgin bir düşüş sağlanıyor. Çünkü elinizdeki antiseptik tamamen yok etmediği için taktığınız eldiven doğal olarak koruyucu bir bariyer oluşturuyor. Tabii yıllar geçtikten sonra teknoloji ilerledikçe eldivenlerin çok rahat ameliyat yapabilecek inceliğe getirilmesi de ancak o dönemlerde sağlanıyor. Çünkü ne kadar lastikten daha uygun yapılsa da daha kalın eldivenler bunlar. 1800'lerin ortasında ise aslında bir kadın doğumcu koyun bağırsağından bir eldiven geliştiriyor. Fakat sert olduğu için onunla çalışmak, işlem yapmak çok zor oluyor ve o dönemde yaygınlaşmıyor. Halsted bunu lastikten ürettirdiği için daha yaygın kullanılmaya başlanıyor ve bütün tıp tarihi kitaplarında da Halsted'in keşfi olarak geçer ve aşk eldiveni olarak da tanımlanır.